Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle şöyle Hint mutfağına doğru gidelim ve onların inanılmaz lezzetli bir Gulab Jamun tarifini vermek istiyorum. Gerçekten inanılmaz nefis bir lezzettir. Tarifini geçelim, iyi seyirler. İlk önce şerbeti için bir su bardağı şeker ve bir su bardağı suyunu hazırlayan bir kenarda bekletelim. Ve bir tatlı kaşığı tereyağımı hemencik şöyle tavama alıyorum ve altını açıp eritiyorum. Bir su bardağı irmiğimi de ekleyip hepsini şöyle iki dakika kadar güzelce birbirine karıştıralım. Ve ardından bir su bardağı kadar sütümü de ekleyip bunları güzelce karıştıralım. Karıştırdıkça gördüğünüz gibi arkadaşlar e, irmik sütünü çekiyor yavaş yavaş. Bu şekilde sütünü çekene kadar biraz devam edelim ve bir yemek kaşığı şekerimi de şöyle üzerine serpiştirip yine bütün malzemeyi güzelce karıştıralım. Süt kendini çektikten sonra bir yarım su bardağı kadar sütüm var. Onu da ekleyip yine hepsini güzelce birbirine yedire yedire karıştıralım ve e, irmik sütünü tamamen çeksin. İrmik sütü çektikten sonra bir kenarda şöyle ılımasına bırakalım ve ılıdıktan sonra hemencik bir tezgahımıza boşaltalım ve bu işlemi e, elimizle şöyle bir beş yedi dakika kadar güzelce kıvamlı olana kadar yoğuralım. Burada e, bu tarifte gerçekten çok güzel yoğurmamız gerekiyor. beş ile ila yedi dakika diyorum ama ne kadar uzun yaparsanız o kadar güzel kıvamlı bir e, hamur diyelim. Çünkü hamur gibi yoğuruyoruz ve yaptıktan sonra şöyle e, mandalinadan biraz küçük bezeler, elime birazcık sıvı yağ sürerekten yapıyorum bu işlemi tabii ki ne. Ve güzelce şekil veriyoruz. Elinizden geldiğince böyle çatlaklıklar e, olmadan yapmaya özen gösterin. Tabii ki arada oluyor böyle çatlaklıkların ama olmadan yaparsanız en azından e, yağda kızartırken fazla çatlamamış olur.
Biz bu tatlıyı inanın çok beğendik. Ee, ben değişik mutfaklarda yapmayı, değişik tarifler yapmayı, çeşit çeşit ülkelerden böyle tarifler yapmayı çok severim. Bu tatlının gerçekten e, hem şerbetli ama e, inanın çok e, hafif bir şerbetli tadı vardır. Bir tencereye sıvı yağ koyuyorum ve sıvı yağım e, ısındıktan sonra yapmış olduğum lokmalarımı onları içlerine koyuyorum sığacak kadar ve bunları e, bir süzgeç yardımı ile şöyle sürekli durmadan karıştıralım ki bir tarafı kızarıp bir tarafı kızarmamış olmasın diyerekten böyle sürekli karıştıra karıştıra güzelce kızarmasını sağlamış oluruz. Lokmalarımızı güzelce kızardıktan sonra onları güzelce süzüp bir tabağa koyalım. Özellikle aniden evinize bir misafir gelecekse inanın çabuk yapabileceğiniz çok lezzetli ve hafif bir tatlıdır. Kesinlikle tavsiye ederim. Ve bu şekilde bütün lokmalarımızı bitirelim. Şerbetimi beş dakika kadar kaynattıktan sonra yapmış olduğum lokmalarımı ocağın altı açıkken lokmalarımı içine koyuyorum ve iki dakika kadar lokmalarımla birlikte kaynatıyorum. Ve iki dakika sonra içinden süzerekten lokmalarımı çıkartıyorum ve bu işleme bütün lokmalarım bitene kadar aynı şekilde devam uyguluyoruz. O kadar hafif ve e, bir tatlı oldu ki arkadaşlar, inanın ısrarla tavsiye ediyorum. Bu lezzeti sakın kaçırmayın.
Lokmalarımı servis tabağıma aldıktan sonra şerbetini de şöyle üzerinden tamamen gezdirip boşaltıyorum. Yanına şöyle bir e, külah dondurma, o da inanılmaz bir lezzet veriyor. Size şuradan ortadan kesip içinde göstermek istiyorum. Gerçekten inanılmaz bir lezzetli bir tatlıdır. Tatlıyı seviyorsanız, şöyle hafif olmasını seviyorsanız inanın bu tarif tam size göredir. Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer tarifimi, videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumunuzu, kanalıma abone değilseniz abone olup zili açıp e, desteklerinizi esirgemeseniz bir dahakine görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.